Evet sayın seyirciler, şu anda Kahramanmaraş MÜSİAD'ın geleneksel aşure programındayız. MADO ile birlikte, aha, birlikte organize ettikleri e, aşurede Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karadut, AK Parti İl Başkanı Burak Gül, yardımcıları şu anda Şerafettin Özcan Bey MÜSİAD Başkanı, yardımcısı Engin Bey ve e, MÜSİAD Başkan Yardımcıları da birebir e, şu anda e, aşureyi bizzat elleriyle dağıtıyorlar. Gerçekten çok sayıda e, işte İl Başkan Yardımcısı Akif Bakır, Mustafa Evliya da şu anda burada. Evet. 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 Evet, şu anda gerçekten Erzurumluoğlu Camii'de Milli İrade Meydanı'nda çok sayıda bir e, kalabalıkta e, aşure nimetinden ve hizmetinden şu anda faydalanmak için gerçekten çok da güzel e, bir ortam. Evet.
İki A F A iki. İki O A.
Biz de Haber üç yüz kırk dört olarak bu güzelliği hem yaşıyoruz hem de yaşatıyoruz.
Ben Engin abi aradım. Engin Başkanım. Başkanım arayınca geldi.
Evet sevgili başkanım, yine geleneksel aşure etkinliğindeyiz. Neler söyleriz efendim?
Vallahi bugün mübarek bir gün.
Evet.
İşte, e, aşure programı yaptık MÜSİAD olarak.
Evet.
E, sponsorumuz da MADO. Teşekkür ediyoruz kendisine. E, katılımcılara afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Evet, şöyle gerçekten çok güzel hazırlanmış. Evet Sayın Vekilim, şu anda e, MÜSİAD aşuresindeyiz.
Evet, MÜSİAD Kahramanmaraş'ımızın sivil toplum örgütlerinden önde gelen bir sivil toplum örgütümüz.
Neler söylersiniz?
Her sene aşuresine katılıyoruz. E, vatandaşlarımızın birlik ve beraberliğini oluşturduğu bu tür e, faaliyetlerde bulunacağız MÜSİAD'a. Teşekkür ediyoruz bu tür e, faaliyeti için.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet Sayın Başkanım, neler söylersiniz efendim?
Evet.
Bugün tabii MÜSİAD Kahramanmaraş Şubemizin e, aşure ikramında bir aradayız. Hem Cuma'nın bereketiyle Erzurumluoğlu Camii'nde Cuma namazını tabii eda eden vatandaşlarımızla bir aradayız. Tabii Muharrem ayı ayrı bir önemi var. Birliğin, beraberliğin, bereketin ayı aynı zamanda. Bugün de tabii MÜSİAD Kahramanmaraş Şubemiz bunun temsili ve bunun adı olan aşureyi vatandaşlarımızla buluşturdu. Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza ve MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi yönetimine. Allah hayırlarını kabul etsin. Çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet Atilla abiciğim, Allah kabul etsin. Şu anda MÜSİAD adına güzel bir etkinlik yaptınız. Ee, MADO olarak bu hizmeti yapıyorsunuz. Neler söylersiniz efendim? Şehrin milli markası olarak. Evet.
Efendim, Sayın Başkanım böyle bir şeyin güzel olacağını ifade ettiler. Ben de aynı şeye katıldığım için hemen tekliflerini kabul ettim. Böyle güzel bir günde bir ikramda bulunmak bizim için de bir ayrıcalıktı.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Evet sayın seyirciler, şu anda e, biz de evet vatandaşlarımız da aşurelerini yiyorlar. Evet beyefendi, e, MÜSİAD üyesiniz. Çok yoğun da bir katılım oldu. Neler söylersiniz?
Gayet güzel geçiyor. Milletin duasını alıyoruz. Kalabalık da güzel. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz da. Evet sayın seyirciler, şu anda Engin Bey, ya lütfen efendim neler söylersiniz? Muhteşem bir kalabalığa şu anda e, aşure ikramımız oldu.
Muharrem ayı münasebetiyle evet, e, hem şehrimizin hem de ülkemizin e, mübarek Muharrem ayı mübarek olsun. Aşure etkinliğimiz her sene olduğu gibi de bu sene bu sene de yapıyoruz.
Yine Milli İrade Meydanı'nda, Erzurumlu Camii'nde yaptınız. Evet, teşekkür ediyoruz. Katılım da yüksekti.
Sağ olun.
Sağ olun efendim, sağ olun. Evet sayın seyirciler, şu anda biz evet e, güzel bir aşure etkinliğindeyiz. MÜSİAD'da neler söylersiniz efendim?
Evet, bugün mübarek Cuma gününde e, MÜSİAD'ımızın düzenlediği aşure etkinliğine katıldık. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, bu mübarek günlerde de e, halkımıza huzur, mutluluk, başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Evet sayın seyirciler, şu anda evet e, Nasuh Bey neler söylersiniz efendim?
Öncelikle hayırlı cumalar. Rabbim böyle bir birliktelikte bizleri bir araya getirdiği için sonsuz şükürler ediyoruz kendisine. Ee, MÜSİAD'ımızın aşure etkinliği programında vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bu konuda MÜSİAD'ımıza destek olan MADO'ya da öncelikle teşekkür ediyoruz. Herkese afiyet şifa olsun inşallah.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Aman aman aman. Evet sayın seyirciler, şu anda gerçekten vatandaşlar aşurelerini aldılar şu anda. İkramları da e, masalarda da faydalanıyorlar, yiyorlar. Afiyetle görüyoruz. Evet. MÜSİAD üyeleri de tam kadro şu anda e, buraya katıldılar. Evet. Evet, e, Müteahhitler Birliği Başkanı Hakan Bey, neler söylersiniz? Bugün güzel bir e, aşure programındayız.
Vallahi MÜSİAD her zamanki gibi e, Allah rızası için e, aşure ayının aşure gününde e, yine bir cuma namazı sonrası geleneksel hale getirdiği aşuremizi yaptı, vatandaşlarımıza dağıtıyor.
Buyurun. Sen de buyurun.
Yapanlardan, emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Evet Orhan Bey, yine e, Kahramanmaraş'ın renkli siması olarak buradasınız. MÜSİAD Başkan Yardımcısı olarak neler söylersiniz?
Kadir ederiz.
Yani,
E, MÜSİAD olaraktan e, böyle bir e, başkanımız e, aşure programı yapıyor. Ona teşekkür ederiz. İyi ki böyle bir aşure programı, ne bizim dinimizde güzel şeyler var. Bizi bir araya getirmekte sebep oluyor.
evet. Evet.
Vesile oluyor. Mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, MÜSİAD'ın e, aşure etkinliğindeyiz. Biz de Haber üç yüz kırk dördü takipte kalın diyoruz. Hayat Haber'de.